Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz... <laughs> Tamam.
<laughs>
Bugün yanımda kuzenim evet.
Çok
Kuzenim Hello Neighbor oynayacak.
şeyim arkadaşlar.
Gel otur gel. Sen oynayacaksın.
Yeni oyun.
Otur lan otur. Ha.
Tamam.
Sen oynayacaksın.
Ayakta oynayacağım.
Ben sen. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün.
Ben de şu sandalyeyi alayım bari.
Arkadaşlar 40 abone olamıyor hesabım. Lütfen olun.
Açıklamaya koyarım. Benim 100 abonem var oğlum. Artık.
Ben 40 abone istiyorum ama.
Niye?
Çünkü kaç yıldır olamıyorum. Bir yıl oldu lan herhalde.
Vay be. Bir de atmıyorsun ki doğru düzgün.
<laughs> Aha S gel. Bak.
Heh.
Bak. Bak bölüm 1. Bak benim şu komşunun evine gitmem gerek ama. Bak.
Git.
Bak. <laughs> Oyunu ekleyeceğim şimdi bak.
Ay.
Bak eklendi şu an.
Bura. <laughs>
<laughs> Gel gel gel. <laughs> Yakala beni. Git televizyonunu izle sen.
Manyak.
Ben de burada oyunu bitireyim.
Manyak. Bağırma lan.
Bir saniye. Bir tane daha gerek. <laughs> Bir tane de çöpe al. Bire bas, tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Halil Nerede oynuyoruz.
Za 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 za.
Konuş.
Aa. Aga bu ne ya?
Telefondan
Bitmeyen merdiven. Ha, bitiyormuş.
bitiyormuş vay be.
<laughs> Komşunun çatısına çıktım. Ve buraya atlayacağız.
Atlayamam. Mükemmel.
Şimdi sesi duyup gelecek ama o.
Oğlum ayak sesinden de.
Yok hepsi. Benim lan o. Şimdi gelip tekmeleyecek onu bak. Önümden çekil lan deyip.
Ay. <laughs> Tekmeleyen Hello bacı.
Evet arkadaşlar, onun takma adı Hello Bacı'dır.
Evet.
Unutmayın.
<laughs> Çınar'la biz sürekli ona Hello bacı diyoruz.
Evet çünkü iki de bacı oluyor.
Evet.
Hep bacasında oturuyor neredeyse.
Hello bacı.
Ama bilgisayarda herkes atlıyor ya.
Atla lan hadi. Evet.
<laughs> Sen orada televizyon izle gül.
Aynen. <laughs> Aynı ben bu arada ya kendi kendime televizyonda.
<laughs> Onun evinde yaşayacağım. Zaten buradan gelemez.
Aynen.
Şey kilitli. İyi sen o bak hala oluyor mu?
Ne?
Bak buradan şey bu sandalyeyi alıp bu odaya girebiliyorsun. Oyunu bitirme şeyi.
Sandalyede olduğuna emin misin?
Evet. Eminim.
Aa, geliyor.
Esi bak.
Bak.
Aynen tamam.
Saldanya.
Sandalye.
Salına ya. Şimdi kızıyor komşu.
Aynen.
Ama ben bagaj anahtarını aldım bile.
Bagaj. Ama orada anahtar da var.
Sinirleniyor. O şey şuraya atacak da.
Ama şey evet. Biliyorum biliyorum.
O komşu şimdi gelip oradan şey yapabilir.
Git anahtarı aşağıya at.
Git abi.
Hadi bakalım.
<laughs> Hoh diye.
Aynen.
Dal bana.
Ama bu oyundaki her şey neden bana şey hatırlatıyor Little Nightmares'ı?
<laughs> Abi sen evine gir.
Hiç alakasız bir şekilde. Ha.
Açtın mı lan?
Oğlum, eğil açıyorsun sanırım. Anahtarı eline al. Heh, aç.
<laughs> Şimdi o evine girdi mi?
Girdi. Gördüm.
Tamam.
Ayak sesine var.
Anlar mı? Benim şimdi yine şuraya çıkmak o yüzden anlayamayacak.
Hello bacım. Çok güzel atlıyorsun.
Sanki video...
<laughs> Var var ben mutluyum var.
Tamam. Es bak sol.
<laughs> Oğlum dur.
İşte o çatıdaki kenarlıkları o yüzden çok sinir ediyor.
Ne güzel. Aa. Aa!
<laughs> Es kaç kaç. Onu neden anlatıyorsun?
<laughs> Dur alırız ya.
<laughs>
Alır. Aa! Alırız bir sıkıntı yok.
Neyse bagajın anahtarı artık gerek değil. At onu ona. Bak, kafasına at onu.
Çok güzel attım. Oğlum dur oyunu unutmuşum bu arada. Eş unuttum. Dur.
Sen evine gir.
Evine git. Dur nerede o?
Bizim mıknatıs. Oğlum bak sen
Ay yürü git, yürü git, yürü git.
bahçenin bacı bahçene şeyim düştü ama ya.
Aynen.
Benim mıknatısım o.
Aynen. Yürü gittim sanırım. Dur. Ama ben nasıl alacağım? Nasıl alınıyor Çınar?
Eso evine gitsin, bir televizyon izlesin. Banyo yapsın, bir şey yapsın.
Aynen. Dur. Bir dakika eş almaya çalışıyorum.
O ben de kitabın üstüne basıyormuş.
Gidiyor.
Kitap da niye yerdeyse artık. E.
Alınmıyor eyle.
Eyle basılı tut.
Ha.
<laughs> Sol tıkla atıyorsun.
Ha. Hey, gel gel. Gel gel. Ben elimde. Dur.
Aa.
Esi.
<laughs> Oğlum. Televizyon <laughs> kafasına televizyon atacağım abi. Ha, ben varım. <laughs>
Esi al kaç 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 kaç.
Ayağıma tavşan.
Şimdi sen bir evine.
Benim lan bu. Benim tamam. <laughs>
Esi dur bak bak. O camdan artık onun kapısı bu değil. Onun kapısı artık cam. Onun camdan girmesini bekle.
Evet. <laughs> Tamam. Eh.
Bekle öyle, tamam. Hemen şimdi çok anormal bir saniye eğle buna. Bir saniye evinden metal bir şey almaya çalışacağım mesela bu. Dur. Olmadı.
Uzaktan.
Sen
Ha.
ha tamam. Sağ tıkmış, sağ tıkmış tamam.
Ay.
Şimdi evime gidebilirim. Evime diyorum ya.
<laughs> Artık senin orası. Artık evin orası oldu senin.
Artık evin üst katı benim ama sayılmaz.
Ay. Sayılmaz.
O galiba buraya çıkamıyor ki.
Çık bakalım. Çıktık az önce. Ama çatıya çıkamaz.
Evet. Yok Esi, bazen ben oraya telefonda benim odam olsun demiştim. Oraya televizyon çakmıştım, gelmiş çatıdan.
Mükemmel.
Evet, ben oradaki o sarı anahtarla o kapıyı açmıştım.
Aa, dur.
Camı da kırık ya şimdi.
Lan. Dur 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 dur.
Daha hızlı çıkıyor evinden.
Ay. Güle güle.
Esi bekle burada. Ha tamam.
Ne yapıyorsun?
Süpürgeyi açtı.
Ne yapıyorsun ha?
Süpürgeyi açtı.
<laughs> Aynen. Aa lan. Dur.
<laughs> Süpürgeyle oradan bizi çekmeye çalışıyor ya.
<laughs> Ay, aa. Dur gel lan buraya. Ne yaptım ben? Ne yaptım lan ben? Dur.
Esi ne yaptın sen?
<laughs> Ne yaptım ben? <laughs>
Esi bir dur, bir dur. Aa dur şey.
Oğlum arkadan.
Dur, dur. Dur. Bir YouTube'dan şey yapalım.
Kapat onu ha.
Şunu bir kapatalım.
Ay, kapat abi. Abi kapatamıyorsun.
Şimdi bir şuradan şey dur.
<laughs>
Şu bir hazır olsun. Hello.
Hello bacı.
Neighbor. Şey.
Nightborg X.
Aç 2 nasıl geçilir bir hazırımız dursun. Çünkü bölüm 2'de bizi evine kilitliyor.
Evet biliyorum. Ben onu oraya geçmiştim bu arada. Ben oraya oynadım.
Ama ekrana ne oldu? Neyse biz böyle de idare ederiz.
Böyle program şey değiştince oluyor.
Hı. Biz idare ederiz böyle.
Sen Part 2'ye geç, ben şey yaparım ya.
Ne?
Part 2'ye ben biraz uğraşırım.
Esi videoyla.
Ya ben az izlemiştim bu şeyleri.
Bak şimdi süpürgeyi alacak gelecek.
Ay.
Bakalım atlayabileceğim mi?
Heh, tamam.
Pro ben.
Ya ben. Oğlum ben bu arada şeye çıkıyordum lan. Çöp kutusuyla direkt atlıyordum. Öyle bir şeydi.
Evet. O oluyor da.
Hı.
Bak işte. Babadan izle bak.
Babadan mı?
Aa bak. <laughs>
Mükemmel. Sonra da al dışarı atsana. Camdan böyle.
Sen bir git abi.
Aynen. Baba baba.
Bak.
Baba baba geliyor. Ha.
Lan çekme beni.
Bak.
Ben pislik miyim lan?
<laughs> Evet. Onun için.
<laughs> Lan ben pislik miyim?
Camdan içeri girsen lan. <laughs> Yakalayışa bak.
Aa gizli yerine attı bizi.
Ha, tamam.
Televizyonları da her şeyi yukarı asmış burada ya.
Aynen. Oldu.
Bir saniye lan, ben arkaya doğru gidiyormuşum.
Ne? Aynen. <laughs> Sağdan.
Ha, şimdi onlar karısıyla şimdi kaza geçirecek.
Aa, aynen.
Ve bu teker alınıyor muydu?
Sola bak.
Hayır. Buradan geçebiliyor muyduk? Hayır. <laughs>
Evet.
Aa Esi dur.
Aa.
Bak, bak şunu bir göstereyim. Bak.
Ay.
Bak topu.
Topu.
Şimdi o ekstradan çıkacağız. Hello Neighbor Extra. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şununla bir komşunun şu camını bir kıralım.
Aynen.
O oraya gitsin.
Çat.
Evet.
Oğlum, bir bu arada nasıl biz o kadar uzağa atabiliyoruz ki?
Oraya gitti.
Küçücük.
Aynen. Oha!
<laughs> Korktu.
Hiç beklemezdim var ya.
Korktu.
Oğlum oraya kamera taktıysa var ya, naneyi yedik.
Tamam. Dur.
Oha! Koltuğunu tekmelememiş.
İlk sen geliyorum.
Aa ben bodrum kata indim.
Tamam.
Şunu şöyle atmam gerek. Ben oyunu bitirdim Esli.
HB. Tamam.
Oha. Nasıl attım lan ben bunu? Neyse dur bir bakayım.
Neyse yapalım. Videoyu bitirelim.
Bir saniye.
Ha.
Ama. Aa, ben videonun farkında değilim lan.
<laughs> Unuttu. Farkına vardım bana. Videoyu unuttuğunu farkına vardım biliyor musun?
Aldım. Şunu şöyle atmamız gerek ya.
<laughs> Çıkamıyor. Yok.
Aa, yaptım.
Yapamam.
Dur. Aklıma fikir geldi. Ver şu tuğlayı.
Heh.
Aa dur, çıkma durumuna geldi lan galiba.
Hı.
Buradan buraya atlayacağız.
Atlayamıyor.
Atlayamadım. Burada shift jump işe yarıyor muydu? Yok sanırım.
Hop. Dur, kapıyı.
Geldi.
<laughs> Aynen.
Şimdi geri dönme şansımız yok.
Sen şimdi. Hadi geçmiş olsun.
Onu ne yapalım? Yeniden başlat mı diyelim?
Bilmem. Bölüm seçimi.
<coughs> Burada şey işte.
Aha.
Böyle.
Evet biliyorum.
Oğlum ya.
Neyse biz videoyu bitirelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Aa.
Bye bye. No.
Şey oldu ama. Reklam bulgur. Kanal reklam.
Ya.
O.